İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Madame Coco mağazasındayız. Muhteşem fırsat %80 artı %20 indirimli ürünler videosu ile birlikteyiz. İndirimli ürünleri görmeye başlayalım. Seçili nevresimler tek kişilik 650, çift kişilik 850. Vizon battaniyeler 1000 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim onları da. Yine seçili battaniyeler tek kişiliği 600, çift kişiliği de 800 lira. Battaniyeleri de şöyle göstereyim. Yeni yıl battaniyeleri bakın çıkmaya başlamış. Yeni yıl temalı. Şuradaki kupaları özellikle göstermek istiyorum. Bu kupalar Ben Leman dizisindeki oyuncuların kullanmış olduğu kupalar, muklar. Arkadaşlar buradaki ürünler 6 al 1 öde kampanyası. Şöyle bir bakalım fiyatı ne kadarmış.
Sen alıyorsun.
Yani 180 lira verip bu üründen 6 tane alıyoruz. O zaman tabakta da 400 lira verip 6 tane alıyoruz. Bu yemek tabağından. Şurada görmüş olduğunuz tabaklarda 450 lira. Ondan da 6 tane alıyorsunuz. Benim şöyle yuvarlak bir servis tabağına ihtiyacım var. Bunun fiyatı da 60 lira arkadaşlar.
Cezveler nerede?
Bakın burada da indirilmiş fiyat üzerinden kasada ekstra %20 indirim. Burada fiyatı 200 TL. Kasada da %20 yine indirim olacak. Artı 160 lira papatya, 150 lira papatya tabağımız. Bakın bunun fiyatı da 200 lira. Kasada yine %20 indirim olacak. Şu cezveyi göstermek istiyorum. 320 lira fiyatı. Yine 7 parça tencere seti. Bakın tavası, derin tenceresi ve kısa tenceresi olmak üzere 7 parça. Şöyle göstereyim. Fiyatı 3400 lira. Ekstra kasada da %20 indirimi var. Kaçırmayın. Bu siyah renkli olan 7 parça titanyum set 3200 lira.
Şöyle dörtlü dört parça su bardağı göstermek istiyorum. Fiyatı 260 lira. Yine kasada %20 indirimli. Şöyle bir seramik tava gördüm, kare. Fiyatı 540 lira. Yani gördüğümüz bütün ürünler arkadaşlar kasada fiyatından %20 indirimli. Şöyle 6 parça reçellik kahvaltılık bir cam altılı kase göstermek istiyorum. 200 lira. Daha fazla kasada da yine %20 indirimi var. Bakın ikili dondurmalıklar, bunlar dörtlü dondurmalık. Hepsi indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim modellerini. Şöyle bir bardaklı sürahi, başucu sürahisi. Şöyle bir karaf 80 liraymış bu da. Şöyle yağlıklar var. 89-90 lira. Bu neymiş? Dörtlü büyük kase şunlar. Cam fırın kapları yine. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Büyük cam meyvelik. Fiyatı 280 lira.
Farklı yalnız.
Evet. Ne kadardan diyebiliriz?
Üstündeki fiyata bakabilirsek.
Hemen. 110 lira.
88'e geliyor.
88. Bu da 88. Bakın bu nevresim 1060 lira. Bu da 1300 lira. Şöyle koyalım. Güneş geldi. Çok iyi görünmedi. Şöyle bir yatak örtüsü ve yastık kılıfı göstermek istiyorum. 1440 liraya geliyordu o yatak örtüsü takımı arkadaşlar. Yine indirimli ürünleri şöyle göstermek istiyorum. Pikeleri de değişik desenli böyle görmüş olalım. Çarşaf ve yastık ikili. Burada görmüş olduğunuz yorganlarda %80 indirimde 700 liraya düşmüş bakın.
Seçili battaniyeler yine 600 ve 800 lira fiyat aralığında. Ve şunlar tam yeni yıl battaniyeleri, çok hoş. Masa örtüleri göstermek istiyorum. Bakın desenlerine. Kumaş olanlar çok güzeller. Çok şıklar. Burada da yine devamları var bakın. Her zevke göre farklı. Bunlar da organik olanlar. Burada görmüş olduğumuz paspaslar da yine bakın indirimde ve çok güzeller. Bu Luxury'nin fiyatına bakalım. Ne kadarmış? 1200 liraymış. Ay öyle yumuşak ki çok güzel. Bu da 4000 lira. Yine %20 indirimde. Arkadaşlar. Yani 4000'den %20 olunca ne yapacağız? 4, 4, 8, 16. 160 lira düşeceğiz 4000 liradan. Siz hesaplayın, hesaplayamayacağım artık. Bakın böyle yorganlar, yastık, böyle desenliler, renkliler, beyaz renkliler ve yine battaniyeler. Çok güzel. Halılar da var indirimde. Halı koleksiyonu. Bakın çok hoşlar. Şu tabağı da göstermek istiyorum. 120 lira. 96 liraya geliyormuş arkadaşlar. Sıvı deterjan arkadaşlar 170 lira. Kaç litre? 2,5 litre. Bakın bu tabaklarda 96 liraya geliyor. Yine bu servis tabağı da 96 liraya geliyor. Şurada gördüğünüz tabaklarda yine 90 lira.
Nasıl geçti?
Bu da 78 liraya geliyor. Duş jeli de 90 lira. En sonda bu yemek takımlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine %80 indirimde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.